Evet arkadaşlar, şöyle bir etrafı görmenizi istiyorum. Ortalık çok karıştı. Katman yaptım üzerine. Bu sefer kalın dokuz H camlar ve birkaç tane de nano eklemesi yaptım. Yani çok sert bir darbe vurduğumu hatırlatmak istedim. Yani böyle bir şekilde telefonunuza vuruyorsanız artık zaten ekran kırıl diyorsundur. Şimdi tekrardan ben bu darbeyi vuracağım. Ben yüz beş kilo bir adamım. Ona göre darbe vuruyorum. Öyle de hesap edin. Evet. Daha ilki bile kırılmadı. İlki bile daha kırılmadı. Devam edelim. Sadece ilki kırıldı. Bak hala devam ediyoruz. Şimdi iyi cam farkı yok diyenlere gelsin bu. Evet. Kırıldı. Bak vurduğum darbeyi de fark edelim diye söylüyorum. Sadece iki tane kırıldı. Hala devam ediyor. Evet. Herhangi bir kırık yok. Şimdi şöyle bir şey yapmak istiyorum. Hiçbir şey yok. Şöyle sağlamından bir tane koyalım. Bakalım bir tane ne kadar. Ama dur, böyle olmaz. Şöyle sıfırdan bir tane yapıştırayım. Fark ediyor muymuş, etmiyor muymuş? Hani <laughs> etmez diyen arkadaşlar vardı. Gördüğünüz farkı. Şimdi bir tane yapıştırdım. Şöyle biraz sabitleyelim. Şimdi sadece bir tane. Bak. Hiçbir şey yok. Ekran sapasağlam. Oğlum bu sağlam ekran. Bunu sen verdin bana.